Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Efe Garage ailesi olarak. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilal'le Murat abim malzeme almaya gittiler. Ben de geri kalan kısımları yapıyorum şu an yavaş yavaş. Bugün kapıyı, diğer bir kapıyı ve oturma grubu köşem gelen yeri komple yapacağım. Gitgide projenin sonuna geliyoruz. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süleyman Usta şu orijinalliğe bakar mısın? Bak. Bak. Bu sese hastayım. Orijinallikten geliyor. Süleyman Usta kekucu getir şuradan. Şurayı sokak.
Çeküç mü?
Kekuç kekuç. Burayı sökmemiz lazım. Evet usta. Metremiz nerede? Usta şimdi kapıyı yapacağım. Çünkü hepsi dekor bir olsun. Yanlış iş yapmayalım. Temiz olsun. seksen bir yaptığımız zaman işimizi fazlalıkla görüyor. seksen iki yaparsak büyük olabilir. Onun için.
Türkiye'nin illerine göre mi yaptınız?
Aa, yapıyorsun bu işi kaptan. Sat gemiyi alalım sana bir T X diyor. Arabayı da sattım bu arada arkadaşlar. Araba var artık yok. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah. Şu karantina kalktıktan sonradan da Sivas'a gidip kelle yiyecek. Süleyman Usta yanında et ekmek yiyecek. Et ekmek döktüren mi? Aman bir sakatlık çıkmasın. Bunların üstüne de sonradan vernik atacağız. Şu an e, zımpara yapılmış bir şekilde ama biz tekrar bir zımpara yapıp verniğimizi atacağız. Güzel ve hoş bir görüntü olacak inşallah. Bak şuna bir bak. Şuralara da fitil gelecek. İçeride fitillerimiz var.
Hmm.
Kışın soğuğu almasın. Antalya sıcak ama biz her ihtimale karşı bütün önlemlerimizi almalıyız bence. Spirali getir oradan.
Niye bu işi çeküçle yap?
Çekucuyla biraz sonra çalmaya başlayacağım zaten. Allah sonumuzu hayır etsin bakalım. Bir malzemenin olması çok güzel bir şey biliyor musun? Matkabım var. Hızar destere gibi bir şey ha şu elektrikli. O da var. İşini görüyor mesela. Gerisi önemli değil. Buna yer fark etmez. Yerden sallayak. Sence böyle nasıl oldu Süleyman Usta? Açıya bakalım. Bence böyle güzel.
Su terazin yok.
Su terazi o ne işe yarıyor?
Dengeye bakıyor.
Ya usta. Bunun ay ayarıyla oynamışlar.
Bilal oynamış.
Ya da zaten biliyorum ayağına yatıyor bizi kekliyor. Gördün mü? Mıh. Bizim orada çiviye mıh derler. Vallahi bak.
Sizin orada çekirdeğe ne denir?
Çekirdek.
Simite ne denir?
Sümüt. Başka ne denecek usta? Bence bunun ölçüsünü aynı hizadan gidelim derim. Ne dersin? seksen bir ile devam. Abilere selam, çatışmaya devam. Usta bu dediğimden de telef melef yer miyiz? Vay be. Kim derdi ki Sivas'ın servisçisi gidip YouTuber'a YouTuber videosu çekecek. Marul kafayla beraber. Süleyman Usta da yanında. Ke. Ama çok güzel bir alet biliyor musun? Her derde deva.
Yasin kardeşim ihtiyacından dolayı, parasal ihtiyacından dolayı artık burada geldi işe başladı. Aramıza hoş geldin. Her ne kadar da
Abi zaten videolarımı izliyorlar herkes. Benim adım biliyorlar herkes. Küçük Emrah. Benim param yok ki abi.
Videolarda.
<laughs> işte bazen böyle şey yapıyoruz arkadaşımıza, yirmi beş kuruş işte bir sakız parası görüyorsun. Al yer. Böyle atıyor.
Kap kap kap.
<laughs> Nasıl kapıyor? Süleyman Bey, sizi hayretle izliyoruz, videolarınızı takip ediyoruz.
Aha, kimler geldi?
Oo Zafer Bey, Zafer Bey. Acaba yine hangi iş üzerindesiniz?
Ahşaptan ev yapıyoruz usta. Kes yok, doğru yok, biçiyor Allah etmeye.
Evet, yeni projede yer aldığınızı duyduk. Acaba bu proje hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Proje çok güzel ilerliyor. Güzel de planlarımız var. Allah'ın izniyle bir biter de içinde bir çay içersek kendimize gelecek. Tabi nargile de var. O iş sende. <laughs> Mıh gibi oldu. Çok sıcak usta. Şu an dışarısı var ya kırk sekiz derece. Oruç başıma vurdu. Nazar değdi, gördün mü? Aman tut şunu. Kekıcı getirin lo. İnsanlık ölmüş, şuna bak. Bir tane yardım eden yok. Allah'ım neydi günahım? Şşş. Sakin ol dostum. Sen buraya gireceksin. Buna inanıyorum ben.
Mıh gibi oldu, gördün mü Süleyman Usta? Allah! Eee nereye de hadi bu? Nasıl? Kitap. Vallahi bence güzel oldu.
Senin sözüne güvenmem oğlum.
Usta şu elektrik hızları verelim. Hızları ver. Hem kameraman hem şeysin sen.
Korktun mu?
Çekucu ver şimdi.
Hiç Thor diye bir süper kahraman duydunuz mu?
Thor mu?
Thor.
Thor ne? Kahraman mı o da?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Doğrudur.
Thor'un elinde ne var?
Ne var?
Gel bakalım.
Çekuç mu?
Çeküç.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bilal. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayağıdır yoktum, şimdi geldim.
Elindekinin adı ne?
Çekuç.
Çeküç dedi. Çeküç.
Çekuç. Çekuç. Vururum, vururum. Dinamiyim. Akşamına şeker sucuğu yedim. Kes abi.
Biraz oraya tut biraz.
Biraz fazla olsun, kenardan yontarak onu ya. Vay be, süngere bak. Tamam.
Yatır, yatır aşağıya.
Yatır yatır içine.
Sence nasıl oluyor Sülo? Güzel güzel bir şeylere benzemeye başladı mı?
Şu tarafa yapacağız mı?
Tabii bura böyle bak, şuradan şöyle gelecek Sülo şuraya kadar. Şurada, bura T V izleme yeri olacak. Ben diyorum ki bak Sülo gel bunu şu tavanı keselim, şu tarafa havuz yapalım. Olmaz mı? Ya da kaynak yapalım, dışına havuz yapalım.
Gereksiz. O olur.
Önce can güvenliği. Bir tane yeter mi?
Yeter yeter.
Altı numaralı bak.
Usta. O dedemin sönmüş şeyine dönmüş.
Bilal gittin onu nereden buldun geldin?
Hurdacıdan mı aldın lan iki liraya?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim, onu getir desem getirmez ha.
Vallahi. Başkan şuraya bir çakıcına vursana.
Nereye?
Aha şuraya.
Ne çeküç sevdasıymış birader.
Oraya değil ha.
Nereye?
Plastiğe. Aha şuraya.
Bilmez lan işte.
Oraya biraz daha şeyde o.
Bastırabiliriz aşağı doğru şöyle bak.
Bastır bak. Bastır bokuna.
At hadi bir tane daha.
Şırdancılar derler. Videonuza yorum yapmış. Peki.
Gördün mü lan Kötü Süleyman?
Nasıl oldu Süleyman? Are you ready? Süleyman Usta bir gün <clears throat> kolejin servisine gidecektim. Arabam bozuldu. Ford vardı. Arkadaştan gittim Peugeot aldım abiyle. Kolejde özel okul.
Oğlum senin işimiz var demek ki amanım gel amına koyayım ya.
Öğrenciler binmedi biliyorum. Hiçbiri binmediler. Biz bu eski arabaya binmek diye.
Senin o gitti mi?
Binerseniz binin, binmezseniz binmeyin.
Ne yaptın amına koyayım müşteriye baktın bir şey mi sattınız amına koyayım?
Hiçbiri binmedi. Otobüsten gittiler. Ben de hiç kimseyi almadan gittim yazıhaneye çay koydum işte.
Üzülmedin mi?
Çok üzülmedim aslında.
Yani aşağılanmış hissetmedin
Biraz
Hadi gel kanka işimiz var, içeri gel içeri
mi?
yani o, o da var.
sen.
Neyi de idare edelim.
Komple kapatalım kanka, tamam mı? Şuraya bardaklık gibi bir şey olsun. Burası böyle raf şeklinde. Ondan sonra bunların yüzünü alalım. Yüz geçirelim birader. Ondan sonra altına hemen yapıştırıp basıp basıp geçelim.
O zaman hadi çok da yüzlerini daha.
Sök abi. Sök yüzleri takalım abi. Şuraya indir abi.
Peki.
Haydi bismillah. Oo bir tane vidamız çıktı içeride değil mi?
Bir vida bir vidadır.
Hadi bakalım yüz almaya gidiyor.
Hadi. Gidelim alalım onu da.
Hangi, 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 hangi renk alak?
Pembe.
Alırız bir şeyler.
Emre.
Onu al. O tahtayı alın oradan. Bu tahtaların hepsi lazım bize. Bunları al. Ben bunda bir projem var. Şunu da al. O tahtaların hepsini alın.
Arkadaşlar beni sinir ettiler. Yok iş yapmıyorlar, yok iş yapmıyorlar. Bir torpilimiz yok mu?
Başkan içeriye.
İçeriye geldi, içeriye.
Oğlum bu tüp bitti lan.
O kadar işte. La alttan tutuşmuş lan.
Bilal ne yaptı?
<laughs> Hortumu getir.
Ne yaptı lan? Su getir su su. Su getir su.
Lan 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 altta yanıyor altta.
Tamam lan. Bağırma.
Salak mı Bilal ya, ne yaptın?
Tamam tamam. Bir yangın tüpü daha getirsene bana yukarıdan Bilal. Koş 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 koş.
Yan.
Lan o yetişmez yetişmez.
Abi yettiği kadar artık.
Aslanım bu neye yetişecek? Tamam tamam.
Yangın imha oldu.
Bu sakar bu çocuk, sakar.
Tamam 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 gerek kalmadı.
Ne yaptın oğlum?
Ne bıraktınız oğlum ya benim araba.
Oğlum o nasıl yandı?
Nasıl yandı lan bu?
Bilmiyorlar mı senin yaptığını?
He?
Yangını söndürdüm.
Yemin ederim yok böyle bir şey.
Abi o nasıl yandı?
Hayır. Böyle bir yangın tüpü mü olur? Daha sönmeden yandı.
Onu sen nerede, onu sen nereden buldun?
Ha orada arabanın içindeydi.
İçeriye bir şey oldu mu?
Yok.
Bilmiyorum ki tahtalar yandı mı kanka?
Yok yok sağlam bir yaptı yapmamış sadece.
Neyse Allah'tan örtü gelecek üstüne.
Ama şakayı boka çevirdik.
Ulan onu kim attı?
Abi şaka yapayım dedim de. Tam da araba nasıl yandı ben onu anlamadım.
Şerefsiz ben demin kabutu sildim benzinle.
Adam kabutu benzinle kabutu siliyor. Görmüyor musun sen oraya torpil atıyorsun?
Ödüm bokuma karıştı yemin ediyorum vallahi bak.
Bir daha proje proje yok. Bitti.
Zafer Usta altına sıçtı.
Proje yok abi, bitti artık. Son projeydi abi.
Aman abi.
Adam kaput siliyor benzinle, sen onu görmüyor musun? Yemin ederim var ya ben böyle.
Salak vallahi, gerizekalı bu çocuk.
Ya Süleyman Usta git şuradan, sanki bilerek yap.
Ulan bir baktım arabanın içinde yanıyor anasını satayım.
<laughs> Ya sen orayı görüyorsun, adam onu siliyor. Niye orayı sen tekrar oraya torpil atıyorsun?
<laughs> Aklına gelmemiştir.
Hayır benzin o... Ya sen hala yaktın onun ucundaki ne?
Şuna bak elim ayağım titriyor.
<laughs> Ya Allah aşkına var ya.
Manyak mısın oğlum, çalışıyor matkabına vida atıyor anasını satayım, buradan duman yükseldi.
Lan oğlum sen ne kadar manyak bir adamsın. Oraya torpil atılır mı? Adam göğsü komple parlattı, şu hale bak. Bir daha mı sileceğiz biz burayı?
Sen saçların...
Tamam usta, Allah Allah bir göğüs sileriz ne olacak sanki.
<laughs>
Göğüs sileriz diyor. Söndüremezsek ne yapacaktık?
Kalp kırmaya bedel mi be?
Bedel mi?
Senin niye elin titriyor?
Sizin bana...
Korktum.
<laughs> Ama hepiniz atıyorsunuz, bana gelince nasıl yanıyor? Ben sikerim.
Kanka.
Yoksa hepsini bir ölçülü koyak, kes.
Ya da marangozda iki dakika kestir gelsin Bilal.
E bunun üstüne yuvarlak.
Orada kestiririz işte. Bunu bir kessin düz. Oo Süleyman Bey, nerelerdesiniz ya?
Geldim.
Biz buraya bak kendi projemizle bir masa yaptık. Bak bu da çerçeve olarak kullanacağız. Buraya bir tane şahalden marul alacağım, içine koyacağım. Çevir. Yasla arkaya. Yasla arkaya. Ya şuna bir bak.
Ben başka bir şey düşünmüştüm.
Nasıl?
Bir, bir, bir şey deneyebilir miyim?
Ne?
Ha?
Sakın öyle bir şey deneme.
Niye?
Üst üste getireceksin deme bunu.
Hayır.
Tam dene.
Söz.
Ha.
Bak şimdi seyret. Seyret bak şimdi. Seyret. İyi izliyor musun?
Ha.
Ee Bilal.
Ne oldu?
Şunun içine mi girip yatacaksın?
Abi tavuk besleriz.
Hadi Bilal, bu, bu muydu deneyeceğim?
Tamam bir deneyeyim dedim, merak ettim.
Bunu buradan al.
Tamam bize saygı duyduk. Bu muydu dedik? O muydu yani?
Aynen o.
Olmaz o. O, o iş olmaz. O işi geç. Tamam. Otur şuraya bir sırtında bakalım nasıl dayanıyorsun. İstersen sabah şunu sökelim.
Neyi?
Bele batıyor bu ya, şu rahat bir şey yok.
Ha?
Bunu buradan al. Hı. Şimdi oldu bak. Gördün mü? Mesafe açıldı.
Oturma mesafesi açıldı. Çünkü biz bir de sünger dayayacaktık.
Tabii canım.
Sünger sıkıntı olacaktı. Şimdi sen bir gidever bakalım şunu ben bir sabitleyeyim buraya.
Eskiler alırım, eskiler alırım hurdacı.
Alırım derimi de alırım.
Eski somyalar, eski gayroleler alırım. İnek Şaban rahmetli şeyden kaçarken sırtını alıyor diye bize. Ha Süleyman çek şunu şimdi şu içine sokacağım vallahi.
Tamam şimdi zengin insanlara böyle şeyler yakışmaz diye düşündüm ama ne yapalım, bizim de durumumuz bunu götürdü.
Süleyman tut bakayım. Herkes tuttu kendine.
Ne diyor bu ya?
Olsun, ben uzun zamandır yapmamıştım, yapmak istedim.
Zorla küfrettirecek ya.
Hakikaten mi?
Tamam bunu çevir.
Hak ettiyse o zaman edebilir.
Nasıl çevir?
Diyor.
Kanka sırtı nerede? Bunun şu muydu?
Evet abi gel. Ebeğin ölmüş eşeğine koy. Abi yine burayı boydan çık istersen.
Çıkmayalım bence.
Sen dur şu altı bir geldirelim.
Dur dur fazla yaklaştım oraya, yapıştırdım oraya. Yatır. Yatır yatır oynatma.
Yatırıyorum.
Yatır yatır.
Yatır.
Tamam elleme. Bekle. Basıl geç köşeye köşeye geç.
Ne fışkırtıyor bu?
İster misin?
İster misin yoğurtlu pis
Yapış yapış bir şey fışkırtıyor yapış.
Şu karşıya getir birader. Çevir.
Nereye? Şuraya.
Çevir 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 çevir.
Allah. Bilmem bu balli.
Abi fışkırtmaktan yoruldu artık tabancayla hallediyor bu işi.
İstiyor musun?
Bilmem biz sadece bugün bu araba bitecek diye. Al. Ceyizine koyuyorum.
Ha. Kanka.
Şortayım.
Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapsak kanka. Olmaz.
Olmaz abi.
Şöyle kurtarmadı lan. Neyse. Yaparız.
Ne getirdin? Ne getirdin?
Bant. Al Zafer'cim.
Ne yapıyorsun?
E, dayım bu kadar bant istedi. Al dedi.
Merhabalar Bilal Bey. Nerelisiniz?
Konya.
Konya'nın neyi meşhur?
Sikeyim.
Abi ben Konyalı değilim.
Tattırmak istedim.
Abi ben Konyalı değilim.
Ben de Konyalı değilim.
Merhaba.
Merhaba bey.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Ber- Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli'yi bize anlat bakalım. Çayeli nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Ama burası tamam kanka. Baksana be. Oldu mu? Güzel oldu. Şuraya gel yapıştır. Şöyle çekil oğlum.
Meşgul.
Tamam. Zaman orayı da kendim vidala. Boyamamızın nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Önemli olan bu altındaki ahşap görüntüyü kaybetmemek. Üzerine böyle hafif böyle bir renk katmak sadece. Bizim derdimiz ahşabı korumak sadece. Başka bir şeyle değil yani. Şimdi biz sadece sıkıyoruz ki böyle ufak bir farklılık gözüksün. Ama bence çok da şirin oldu. Yani Şirin Baba gibi. Seviyoruz, yapıyoruz biz.
Bilal gibi.
Bilal yapıyor bu işi ya. Bilal sadece ufak bir eskitme gibi. Bunun altına ne gider? Bence yeşili gider.
Her yeri böyle yapacağız mı?
Bilal'den o soru geldi. Bunları izleyen Bilal döndü ve dedi ki:
Her yeri yapacağız mı?
Bana mı soruyor?
Zabo? Bir bakar mısın kanka? Nasıl oldu sence?
Değişik.
Al. Bak.
Ha? Part üçün sonuna geldik. Sabahtan beri çalışıyoruz. Gerçekten çok yorulduk. Kapılarımızı kapatıyoruz. Beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı kesinlikle. Alt tuşu. Kapat kardeşim.
Devam ediyor çalışmalar. Oh be.
Nasıl çerçeve?
Gel. Zafer gel. Gel gel yaklaş yaklaş yaklaş.
Vesikalık mı çakın Süleyman?